Allah biliyor. Nasreddin Hoca cimri bir tanıdığının evine misafir gider. Tanıdığı ona yemek olarak bayat bir ekmek ile oldukça değerli bir tabak bal ikram eder. Nasreddin Hoca'nın dişi bayat ekmeği kesmeyince sinirinden balı kaşıkla yemeye başlar. Hoca balı bu hızla yemeye devam ederse değerli balının birazdan biteceğini fark eden ev sahibi dayanamayıp hocaya seslenir. Aman efendim, bal ekmekle yenmez ise insanın içini sıyırır. Nasreddin Hoca hiç ses çıkarmadan balı bitirir ve kimin içinin sıyrıldığını Allah biliyor der. Köçekli kurban.
Keçiciğin aklı bir karış havada ya. Kendi sürüsünü bir yana bırakarak tek bir başına otlaya otlaya çekip gitmiş ormana. Hain koca kurt kaçırır mı? Hemen görmüş keçiciyi. Heh işte ağzıma layık bir lokma, yaşasın demiş. Keçicik bakmış çan pazarı. Hiç kurtuluş murtuluş yok. Eh, ne yapalım, demek kaderimizde sana yem olmak da varmış koca kurt demiş. Keçi koca kurda, madem ölüm kapıya geldi, bari bana biraz kaval çal ki neşelenip oynayayım. Kendimi unutup öyle mutlu öleyim. Koca kurt son isteği zavallının demiş. Bulmuş bir kaval, füt füt çalmaya başlamış. Kurt çalmış, keçicik oynamış. Derken ötelerden kavalın sesini duyan köpekler koşturup gelmişler. Koca kurdu önlerine düşürüp bir güzel kovalamışlar.
Kaçmadan önce kurt durumu anlayıp oyuna geldiğini sezmiş. Suç sende değil bende. Neme gerekti benim kaval çalmak? Neme gerekti benim köçekli kurban demiş. Zamansız bir işe kalkışmanın sonu budur. Ölçmeli, biçmeli, adımını ona göre atmalı. Tersi olduğunda işte böyle dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan da olursun. Kurabiye hırsızı. Bir gece kadının biri havaalanında bekliyordu. Uçağının kalkmasına daha epeyce zaman vardı. Havaalanındaki dükkandan bir kitap ve bir paket kurabiye alıp kendisine oturacak bir yer buldu. Kendisini kitabına öyle kaptırmıştı ki yanında oturan adamın cüretkar bir şekilde aralarında duran kurabiye paketinden birer birer kurabiyelerini aldığını fark etmemişti.
Bir taraftan kitabını okuyup bir taraftan da kurabiyesini yerken gözü hep saatteydi. Kurabiye hırsızı yavaş yavaş kurabiyelerini tüketiyordu. Kulağı saatin tik taklarındaydı ama tik taklar sinirlenmesini yine de engelleyemiyordu. Düşünüyordu kendi kendine. Kibar bir insan olmasaydım morartırdım şu adamın gözlerini. Her kurabiyeye uzandığında adam da uzatıyordu elini. Sonunda pakette tek bir kurabiye kalınca, "Bakalım şimdi ne yapacak?" dedi kendi kendine. Adam yüzünde güzel bir gülümsemeyle uzandı son kurabiyeye ve böldü kurabiyeyi ikiye. Kurabiyenin yarısını ağzına atarken diğer yarıyı uzattı kadına. Kadın kapar gibi aldı kurabiyeyi adamın elinden ve "Aman Tanrım, ne kadar cüretkar, ne kadar terbiyesiz ve ne kadar kaba bir adam. Üstelik bir teşekkür bile etmiyor.
Hayatında daha önce hiç bu kadar sinirlenmemişti. Uçağının kalkacağı anons edilince eşyalarını topladı ve çıkış kapısına yürüdü. Dönüp bakmadı bile kurabiye hırsızına. Uçağa bindi ve oturdu rahat koltuğuna. Sonra bitmek üzere olan kitabına uzandı. Çantasına elini uzatınca şaşkınlıkla gözleri açıldı. Duruyordu gözlerinin önünde bir paket kurabiye. Çaresizlik içinde düşündü. Bunlar benim kurabiyelerimse eğer, yediklerimiz de onunkilerdi ve paylaştı benimle her kurabiyesini son tanesine kadar. Özür dilemek için çok geç kaldığını anladı üzüntüyle. Kaba ve cüretkar olan kurabiye hırsızı kendisiydi. Onun için fark etti. Biraz dolaşmak için okyanus sahiline giden bir bilgin, sabahın seherinde kumsalda dans eder gibi hareketler yapan birini görür.
Bilgin yaklaşınca bu kişinin sahile vuran deniz yıldızlarını okyanusa atan genç bir adam olduğunu fark eder. Genç adama yaklaşır ve sorar: "Neden deniz yıldızlarını okyanusa atıyorsun?" Genç adam yanıtlar: "Birazdan güneş yükselip sular çekilecek. Onları suya atmazsam ölecekler." Bilgin sorar: "Kilometrelerce sahil, binlerce deniz yıldızı var. Ne fark eder ki?" Genç adam eğilir. Yerden bir deniz yıldızı daha alır, okyanusa fırlatır. Onun için fark etti ama. Tekerlemeler. Ankara'dan atına atlayan ağabeyim Adana'da, Afyon'da, Ardahan'da ve Ağrı'da Amerikan arabası ararken atının ayağının ağır ağır aksadığını anlamış.
Alem aladana aldı da Adana'da aladanalandı da, biz bir aladana alıp da Adana'da aladanalanamadık. Bir berber bir berbere bre berber gel birader biz beraber Berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş. Cüce Çinici Celali Hoca gizlice marputçular içindeki züccaciyecilere gidip içi Çince yazılı cicili bicili cam çubukları cepçesine indirmiş. Üstü üç taslı taç saplı üç tunç tası çaldıran mı çabuk çıldırır? Yoksa iç içe 100 ton saç kaplı çanı kaldıran mı çabuk çıldırır? Çatalca'da çolak çoban çatal yapıp çatal satar. Nesi için Çatalca'da çolak çoban çatal yapıp çatal satar? Çare için Çatalca'da çolak çoban çatal yapıp çatal satar.
Dört deryanın deresini dört dergahın derbendine devrederlerse, dört deryadan dört dert, dört dergahtan dört dev çıkar. Getirince el getirir, yel getirir, sel getirir. Götürünce el götürür, yel götürür, sel götürür. İt iti itti, bit iti itti, it biti itti, bit gitti, it gitti, itti bitti gitti. Kırk kırık kara küp, kırkının da kulbu kırık kara küp. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar. Kartal konar, kantar tartar. Bu mamayı mayalamalı da mı saklamalı? Mayalamamalı da mı saklamalı? Nankör nalbant nadide nalları mı nallamalı? Nadir nalları mı nallamamalı? Pireli peyniri perhizli pireler tepelerse, pireli peynirler de pır pır pervaz ederler.
Pısırık pırlak pırnallıklarda pırnallanırken, pılı pırtısını pısırık pıtraklara pıtır pıtır pırtlattı. Saksan seksek kuyruğu sıska, sıska saksağının sığ sulu susuzluğa sebil sebil serer. Zaman saman satar, saman zaman satmaz. Sen seni bil, sen seni bil, sen seni bil, sen seni, sen seni. Sen seni bilmezsen patlatırlar enseni. Şiş şişeyi şişlemiş, şişe keşişe kış demiş. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse, takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan getir.